Evet, tekrar merhaba. Şu anda biz neredeyiz? Şu anda evet, bağ evimizin arka tarafındayız. Çamlık dediğimiz yer burası. Şimdi burada biz güzel yine geziyoruz. Önümüzde yine bir koyun sürüsü ama biraz hafif uzakta. Şimdi burada genellikle biz geçen sene bayağı bir mantar toplamıştık. Bizim burası mantar toplama alanımız, yeşillik. Görüyorsunuz. Evet. Yerlerde mantar toplayacağız ama şu anda bizden önce daha önce mantar topladığımız alanlar bunlar ama toplamışlar bizden önce. Şu anda hiç mantar göremedik. Hatta gördük şu anda önümüzde mantar ama biz tabii bunları almıyoruz. Bu küçükler bizim ağız tadımıza göre değil.
Alayım mı ya?
Yok, şunları almaya gerek yok Rojbin. Biz onların makarna sosu olarak falan bak görüyorsunuz şu anda. Zamanı da geçmiş gerçi, görüyorsunuz. Bak görüyorsunuz mantarımızı ama şu anda toplamayacağız.
Neden?
Yok, şunlar değil, bizim istediğimiz kültür mantarı elin. Biz onları toplayacağız.
Ya bunlar zehirli mi?
Yok yok, zehirli mantar zaten burada yok. Burada yok. Biz biraz gezelim. Bakalım Rojbin şu anda arkamızda mantarları bıraktık. Bunları almayacağız biz tabi. Bakacağız yine duruma göre. Şöyle az bir şey de toplasak biz sos yapacağız kendimize. Daha önce bizim mantar topladığımız alanlar bunlar. Görüyorsunuz ama doğa gerçekten de kendini gösteriyor. Ben buradayım diyor. Benden uzaklaşmayın diyor. İnsan benden ne kadar kaçarsa o kadar sağlıksız olur diyor. Doğa diyor ki gel. Gel diyor. Ben size ekerseniz yemek veririm. Gezerseniz sağlık veririm. Tadını çıkarın diyor. Ama maalesef bazı insanlar bu kadar bir basit bir şey bile kendine lüks görüyor, yapmıyor, gezmiyor, gezmeyi sevmiyor, ne bileyim. Anlatılacak gibi değil yani, bunun anlatılacak bir tarafı da yok. Biz gezelim şöyle hafiften. O. Biliyorum Rojbin, o, o mantarları almana gerek yok Rojbin, kalsın onlar. Şimdi yine geziyoruz. Rojbin tabi mantar bulduk diyor da ben bir yine gezme taraftarıyım. Ne kadar çok gezersek bugün o kadar bizim için güzel olacak. Sağlığımız için faydalı olacak. Hem size de şöyle bir Çatalca'nın doğasını göstermiş olurum. Bak görüyorsun, burası çim alanı. Burada yapay çim üretiliyor. Bu çimler sonra topraktan kazılıyor ve işte binaların önüne, halı sahalara, top sahalarına. Burası çim üretim sahası. Bizim de arka tarafımıza düşüyor. Çim, genellikle çimci. Burada çim üretiliyor arkadaşlar. Burası tarımdan ziyade çim üretim tarlası. Kazılıyor ve o kazılan çimler Başka yerlere gidiyor. Şu anda evet yaprakları görüyorsunuz. Evet, sonbahar, güz kendini böyle de bize gösteriyor. Bir önceki sefer burada bayağı bir mantar toplamıştım. Şu anda bizden önce davranmışlar. Gerçekten de şu anda hiç
Aa, dur dur dur. Bakayım. Bu değil mi? Tertemiz.
yok, yok mantar değil Rojbin, onlar şey. Evet, gerçekten de harika. Yemişleri görüyorsunuz. Ağaçtaki yemişleri görüyorsunuz. Biraz sonra toplayacağız. Bak görüyorsunuz. Kuşburunlarını görüyorsunuz değil mi? Muşmulaları görüyorsunuz. Bak her bir, bir, hepsi birbirinden farklı. Şuraya bakın. Bak.
Onlar da
Bak mükemmel değil mi ya? Şuraya bakar mısınız? Biraz sonra tabii bunlar toplanacak. Toplanacak bunlar. Keşke kamerada yakınlaştırabilme şeyini bilseydim size gösterirdim. Mükemmel bir yemişler var. Ya ne kadar, ne kadar mükemmel.
yakınlaştırabilirsin böyle büyük.
Bak, mükemmel görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Biraz sonra toplayacağız bunları biz. Rojbin Hanım'la yine mükemmel yerleri geziyoruz. Bakalım önümüze ne çıkacak. Doğa. Her şey mümkün. Görüyorsunuz. Ne kadar harika bir yerdeyiz. Bu da yine farklı bir bitki türü. Yerler tabi hafiften ıslak. Bizden önce kırağı yanmış herhalde ya da böyle. Biz aslında biz mantar için gelmiştik buraya ama ağaçlardaki şeyleri de görünce, yemişleri görünce dedik biraz sonra bir toplayalım. Bazıları çay olacak, bazıları reçel olacak, bazıları böyle ağzımıza atacağız, tadını çıkaracağız. Evet, mükemmel değil mi arkadaşlar? Mükemmel değil mi? Mükemmel değil mi? Şöyle hafta sonu şu, şu coğrafyada.
Baba bak.
Bak mantar, Rojbin Hanım yine mantarlarla uğraşıyor. Rojbin dursun. Dursun kopar, yemeyeceğimiz mantarı koparma dursun. Evet, doğa gerçekten de mükemmel. Evet, şurada arkamızda bir arkadaşımız yine konteyner koymuş. İleride de bir tane var. Evet. Doğa mükemmel. Doğa mükemmel. Doğada uzaklaşmamak lazım. Doğayla irtibatı kopmamak lazım. Küçük küçük binaların içine, küçük küçük beton tuğlaların içine sıkışmışız. Sağlıksız ortamlarda çocuklarımız yere basmıyor. Aslında hafta sonları her insanın imkanı var arkadaşlar. Şu anda günümüzde her insanın bir yeşilliğe gitme, bir yeşil toprağa basma, bir toprağa dokunma olanağı var ama maalesef, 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 maalesef yapmıyoruz.
Yapmıyoruz. Tembellik yapıyoruz. Doğada böyle mükemmel alanlar varken biz değerlendiremiyoruz. Evet, videoyu kapatacağım. Tekrar görüşmek üzere. Teşekkürler.